Şimdi insanlar dışarıdan gördüğün şeylerden kıskanıyoruz. Yani aa dedi adam bir tane ev vardı ama adamının bir sürü borcu olduğunu nereden biliyorsunuz? Aa dedi adam şuraya gittim ne güzel falan ama belki oraya gittiğim yerde hastalanmış olabilir. Ne güzel bu iki tane dil biliyor ya da İngilizce biliyor. Kendisi ne kadar çabalandığını nereden biliyorsunuz? Hepimiz bu yaşadığın şeyleri bilmeden, tabii ki bilemez. Yaşadığın şeyleri bilemeden, göründüğün şeylerden böyle iyi mi kötü mü diye ölçüyor. Aslında bana da çok söyleyen şeyler şu ki, ya sen Japonsun çok iyi. Yani Japon ordun, sadece sıfır Japon ordum için iyi diyor. Neden iyi? Bir pasaport ile her şey dünya gezebiliyorsun. Bak işte insanlar hep bunu görüyor. Sadece iyi şeyleri görüyor. Ben Japon olup Türkiye'de yaşadığım şeyleri böyle bir anlatayım ki inanamazsınız. Benim bir psikoloji bozulmayı başladım ki o seneler içinde bozulmayı başladım. Bunu aslında Türkiye ile alakası yok. Japon vatandaş olduğum içinde de alakası yok. Benim içinde hazmedemediğimiz için bununla nasıl çözüm tarafı bakmak, çözüm tarafım bakamadığımız için ve ben bunu yaşıyordum. Ya dedim mesela kira tutmaya gidiyorsun. Adamlar yüksek maaşın veriyor. Japonları param var diyor. Anasını satayım benim param yok ki. Ben sıradan bir çalışan biriyim. Ama sıfır Japon diye böyle bakıyor. Ve gittiğim yerde her yüksek fiyatları görünce ben de artık insanlardan ön yargıyla bakmaya başlıyorum. Dedim yani bu insanları kötü. Yani her gideceğim yerinde acaba beni Japon diye böyle dolandırıyor mu? Kandırıyorum falan. İşte burada bozulmayı başlıyor. Ama sizin mesela aa Japonlar harika, iyi, güzel ülkede yaşıyor falan. Ama biliyorsunuz en intihar ordum, dünyanın en intihar ordum ülkesi olarak Japonya. Benim bildiğim kadar senede yirmi milyon intihar eden kişileri var. Neden? Çünkü mutsuzlar, hayatından memnunsuz, hiç samimiyetim yok. Yani nasıl yaşayacak? Şimdi tabii bunları göremiyorsun. Ya çok yem, yüksek, para iyi kazanıyor. Yani yok. Türkiye'de de çok iyi para kazanabilirsiniz. Amerika'da, başka ülkede de iyi para kazanabiliyorsunuz. Yani bunları fark etmiyor. Çünkü orada ne yaşıyorsa onun giderleri olacak. Benim ilk geldiğimde Türkiye'ye yaşadığım şeyleri bu. Yani sen Japonsun, çok iyi. Şimdi ikinci sıra olarak şöyle bir insanlara yaklaşmaya başlıyor. Şimdi sinsi, şimdi arkadaş olmayı kurmayı başlıyor dedim. Yani aa dedim biz Japonları çok severiz falan böyle. iki üç kere böyle çay falan böyle görüşüyoruz falan böyle tanımayı başlıyoruz falan. Aradan birkaç ay geçiyor. Dedim diyelim ki Kemal'ı görüşmek istiyor diyor. İşte Kemal ile birkaç kişiyle görüşmeye gidiyoruz. Abi dedin Japonya'dan bir şeyler getiremez mi falan. Hani kim getirecek? Yani artık o ticaret yani işleri getirenler var ki böyle. Param var. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sen Japon, sen bir sürü şeylerin hallet, sen git. Ya kimse yapmaz ki. Yani artık böyle insanlar ile görmeye başlayınca ben de tecrübeyle ya dedim bu adam benden iş yapmaya çalışıyor falan. Geldiğinde yirmi beş yaşındaydım. Şu an yaşıma göre gençiydim. Bir sürü Japonca öğrenmek isteyen, bir sürü e, beni kullanmak ya o kadar geliyor ki bir sürü insanlar diyor ki yaklaşıyor. Yani Japonca öğrenmek istiyor. Nasıl Japonca öğrenmek istiyor? Sen Japonsun. Ben sana Türkçe öğrene-, öğreteceğim. Sen Japonca öğreteceksin. Bedava. Yani arkadaş kurmak için değil. Sıfır Japonca. Tamam, kötü bir şeyler değil. Ama ben insanları tanımadığım zamanlarda insanlarla tanışmak istiyorum. Böyle bir içinde ses varken de böyle gelen kişi sadece sıfır Japonca öğrenmek istiyor. Yani beni bir insan olarak bakmıyor. Bir Japon sözlük. Yani biraz kaba konuştum. Japon, Japon sözlük olarak gelmeye başlayınca artık reddedilmeye başlıyor. Yani tabii başta böyle bir iki kişiye falan Japonca öğretiyordum ama bu çok yorucu bir şeydir. Yani gerçekten çok yorucu. Yani burada öğretmen arkadaşınız varsa bu kolay bir şey değil. Dil öğretmek o kadar yorucu iş ki. Bir de ben sevmiyorum. Mesela böyle bir şeylerin de, de vardı. Neyse böyle insanları gelmeye başlayınca artık böyle tanıyan insan, aa Japonsun dedim, bir tanışmak istiyorum. Kesin tanışmıyorum. Neden? Altında yani herkes demiyorum. Çoğu insan yüzde altmış yetmiş bir başka bir niyetim var. Ya ithalatlı, ihracatlı işlerini yapacak ya da bir Japonca öğrenmek. Bu benim bir Japon ordunun bir faydası var mı? Ticaret tamam, ticaret bir sürü Türkiye'de Suşiko var. Sushico'nun sahibi Japon. Mesela işte e, Itsumi diye böyle Japon restoranlar var Türkiye'de. Sahibi Japon. Okey. Bu Japon ordu için değil. Bu işletme yapıyor. Yani iş yapıyor. Bu okey. Ama dedim benim de iş yapmaktan ziyade ben yapmıyorum sen yap falan. Ya böyle insanları görmek benim Japon ordundan değil. Beni iş olarak ticari konuşalım falan dersem anlarım mesela. Bir firma ve firma, turizm firma, Japon turizm firma ile konuşmak. Bana diyor ki aa dedim Japonsun falan. Hatta dedi aa dedi sen yani yabancısın işte erkek olduğun için şey yapıyor böyle. Çok kızları tavlıyorsun falan. Yani yok ben bir arkadaşım olarak böyle tanıyorum. Yani nasıl bir şeyler yani böyle. Bazen de şunu diyecek ki ya siz anlamazsınız falan böyle. Japonlar anlamazsınız falan. Ya da işte samuray, yani herkes şunu soruyor. Samuray var mı? Tamam merak ettiğim için ama o kadar Böyle bir sorular geliyor ki samuray var mı, geisha var mı? Aynı sorular mesela. Japonya güzel mi, Türkiye mi güzel mi? İkisi de güzel mi? Hangisi mi güzel mi? Ya ben ikisi de güzel diyorum. Ama bunu kabul etmiyor. Yani bıkkınlık geliyor kısaca. Ve insanların psikoloji bozulmaya başlıyor ki. Yani artık yani böyle ilan vermek istemeye başlıyorum. Ben Japon olmayayım, ne bileyim başka biri mi olayım mı falan böyle. Bir arada dalga geçmeye başladım. Dedim ki yani nerelisin falan diyor. Afganistan diyorum mesela. Güney Afrika'yım falan böyle diyorum. Nasıl yani falan böyle. Pandemik dönemlerde hatırlıyorsanız bu Asya ülkeleri dövecektiler. Yani hatta dayak yiyenleri vardı. Biz de korktuk. Ulan dedim biz yani dayak mı yiyecek miyiz falan. Ha olmadım. Şimdi candan böyle bir açıp ya artık böyle bir şeyler yok da yani böyle otomatik can açıyorsun falan. Biri bir şeyleri söylüyordu. Bir baktım buyurun dedim. Çinli misin diyor. Yani çünkü eğer Çinli ise yani korona yani. Yani bu Japon'dan böyle biri çıkıp bir Asya yani işte ayrımcılık bölüme geçti. O dönemlerde bir markette gitmek, bir yere gitmek, beni Çinli olarak zannedip dayakta da yiyebilirdim yani. Yani şimdi siz aa dedi Japonlar çok güzel. Aslında alakası yok. Aslında kendi içinde o kendi kimliğiyle neye yaşıyorsanız odur. Belki dünyadan yayılan haberlerden kötü bakmış da olabilir. İnsan düzgün bir şeyler yaptığın zamanlarda böyle iyi şeyleri baka, bakacaktır. Öyle diye, diye düşünüyorum. Ben yani Türkiye'deyken yani Japon diye bana yani hatta beni çağırıyorlar bana değil. Japon ya ben de Japon var ya böyle işte tanıdığım var falan diye havaya atmak için akrabaları işte arkadaşlarım falan bir göstermek için o biz biz kankayız falan böyle bir Japon arkadaşımız var falan böyle nasıl? Ya bunu hissediyorsun. Size ilginç gelebilir Türkçe konuşan Japon'un olması ama ben de bir insanım. Sıradan biriyim. Onun için çok özel bir şeylerim yok. Sadece bir Türkçe öğrendim. Türkiye'de yaşadığım için bir Türkçe konuşan Japon. Sıradan bir insanım. En son çalıştığım yere ve güzel insanları beni öyle olduğun gibi bakıyorum ki, bakıyorlar ki onun için seviyorum. Onun dışındaki insanlar yani böyle beni çağırıyorum, Japon var, sevmiyorum arkadaşlar. Hani sizin bahsettiğim evet Japon şehrim var falan. Nasıl yani? Onun için kendi kişiliğini yaşayayım. O içinde olacak. Arkadaşlar bugünkü konu bir dışarıdan göründüğün gibi değil diye bir konu. Bunları şeyleri bahsetmek istedim. Tamam, ben burada Japon olduğum için, Japonca bildiğim için bir firmada da çalışabiliyorum.
Muhakkak vardı bir Türkçe ihtiyacı olanlar. Vardır, yok değil. Burada bir sürü döner dükkanları var. İşletme yapan. Çünkü Almanlar Türk yemekleri de seviyor. Ben bunu çok gördüm. Burada tanıyan Alman arkadaşlarım var. Yani burada ya biz Türk'üz falan kötü mü bakacak mı? Yok. Mesela ben bunu dönerini yapayım falan dersem ben nereden anlayacağım? Nereden nasıl insanlarla iletişim geçeceğim, edeceğim? Siz daha iyi biliyorsunuz şu et konusunda, işte Adana kebaplar, işte dönerler, çorbalar, menemen. Hepimizde bir potansiyel vardığını demek istiyorum ki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada yorumları lütfen unutmayın. Hoşça kalın.